AKBÜK Mahallesi'nde, Aydın Didim AKBÜK Mahallesi'nde denize 400 metre mesafede mini bir komplekste size 3+1 eşyalı bir dubleks tanıtacağım sevgili arkadaşlar. Dubleksimizin konum itibariyle gördüğünüz gibi güzel bir havuzu var. Sıfır masrafsız dubleksimiz 4 yaşında. Avusturya'dan buradan selamlarımı gönderiyorum. Sevgili dostumuz bize satış yetkisini verdi. Dubleksimiz şu karşıdaki dubleks. Aydın Bey'in bulunduğu balkon. Şimdi yavaş yavaş evin içerisine doğru gidelim. Size evi de tanıtalım. Yola cephe, full deniz manzaralı. Gerçekten çok güzel bir konuma sahip. Çarşıya, pazara, alışverişlerine yakın olan bir bölgede. Sevgili arkadaşlar, burada zemini görüyorsunuz. Yani yol, yürüme yolu kayrak taşı dediğimiz, BODRUM kayrağın taşı dediğimiz taşlarla döşeme yapmış. Haklı olarak tabi uzun süreli bir ev olacak burası. Deforme falan olmayacak. Taşların üzerine yürüyorsunuz. Çift cephelidir sevgili arkadaşlar. Merdiveni dışarıdan döner merdiven vermişler. Şimdi hep beraber çıkıyoruz yukarıya doğru. Zaten zemin üstü, yani iki katlı binamız zemin üstü olan dubleks dairemiz. Buyurun dubleksimize geçelim arkadaşlar. Yerleşim alanının içerisinde artık bu fiyatlara yer kalmadı değerli arkadaşlar. İçeri kapımızı açıyoruz, içeri giriyoruz. İçeri girerken bize devasa bir salon karşılıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Salonun hemen yanında bir yatak odamız mevcut. Bu projeler kolay kolay artık yapılmıyor. Eşya gelince sevgili arkadaşlar, deri koltuk, yani L koltuk şeklinde döşenmiş bir şeyimiz var. Çok fazla kullanılmadı tabii. 4 yaşında bizim dubleksimiz. Tabii yurt dışında yaşadığı için Avusturya'da sevgili dostumuz yılda bir ay gibi bir şeyle geliyor, tatil yapmaya geliyor. Önünde çok güzel bir balkonumuz, geniş bir balkonumuz mevcut arkadaşlar. Şimdi tabii bunları anlatmadan geçemiyorum. Yani kullandığı klima 18 binlik salonun içerisinde Samsung marka bir klima mevcut. L koltuğumuz mevcut. Yani ortaya bir masa. Gördüğünüz üzere bir televizyonumuz var. 4 kişilik yemek masası, buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın, ankastre. Bunlar başlıca masraflar arkadaşlar. Tabii biz eşyasız satalım dedik. Arkadaşımız dedi ki yurt dışındayım, benim aldığım eşyaları ne yapayım dedi. Yani nereye gideyim? Bu eşyalar mecburen artık fiyata dahil edip satıyoruz. Sevgili arkadaşlar, mutfağından gerçekten çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Evyesi alüminyum evye, çimstone tezgahımız mevcut, fayanslar çok güzel. Artık bu fiyatlara bu bölgede yer kalmadı değerli dostlar. Hemen salonun yanında bir tane yatak odamız mevcut arkadaşlar. Bizim dublekste 4 tane klima var. Salonda 3 tane de odası, toplamda 4 tane klimamız mevcut. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada da salonun yanında hani Bir yatak odamız mevcut. Gördüğünüz üzere bütün eşyalar dahil olmak üzere villamız bu şekilde satılıktır. Tabii hemen şurada da anlatmadan geçemiyorum. Burada merdiven altında bir el yüz yıkama yeri, bir de duş yeri konulmuş. Alt kat bu şekilde. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst katta da iki tane odamız, bir de terasımız mevcut. Şu merdiven altındaki boşluğu da bir şekilde değerlendirilir. Yani bir şey yapılır. Gene merdivenden çıkarken spot lambalarımız mevcut. Hemen merdivenden çıkar çıkmaz ufak bir holumuz var. Holun direkt karşımızda da bir yatak odamız mevcut. Değerli arkadaşlar. Şimdi tabii yatak odası gördüğünüz gibi çift kişilik bir yatağımız mevcut. Komodinin bir tanesi bu tarafta duruyor. Hemen yatak başlarına veriyorsun. Gardırobumuz mevcut. Şifonyer yerimiz mevcut. Samsung marka klimamız mevcut. Gerçekten çok güzel. Buradan da terasa çıkışımız var. Deniz manzarası çok güzel. Şimdi deniz manzarası Sinan Bey her odada deniz manzaramız mevcut. Sinan Bey şimdi banyoda tanıttıktan sonra terasa çıkıp deniz manzarasını göstereceğiz. Sevgili arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi çok güzel bir banyomuz var. Genel banyo, duş yerimiz, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, boiler dediğimiz yani termosifon 80 litrelik termosifonumuz mevcut. Hilton dolabımız, seramik evyemiz hepsi mevcut. Yani sıfır masrafsız çok güzel. Sadece buraya bir boya ihtiyaç var. Boya dışında hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde de yine son derece ferah, geniş bir yatak odamız mevcut. Gördüğünüz üzere yine Samsung klima marka bir klimamız ve çift kişilik yatağımız, aynı zamanda gardırobumuz mevcut arkadaşlar. Yani ben nasıl döşerim gibi bir düşünceniz olmasın. Çok güzel bir sistemle yapılmış. Hemen şeyden çıkıyoruz. Yatak odasından dışarı çıkıyoruz. Gerçekten güzel, geniş, ferah bir balkonumuz var. Şuradan da Sinan Bey size göstersin. Bugün benim şansıma yani hava biraz puslu. Deniz manzarası gerçekten çok güzel. Denize mesafemiz sadece 400 metre. Hemen alt tarafımızda pazar yeri konuluyor. İtfaiye var burada. Gerçekten güzel bir yer. Akbük'ün merkezindeyiz. Yani gerçekten son derece kullanışlı, güzel. Ha, fiyata gelelim. Şimdi benim yerim olsa ben fiyatı farklı söylerim. Çünkü bu tip yerlerde artık bu fiyatlara yer kalmadı. Arkadaşımız yurt dışında sağ olsun satış yetkisini bize verdi. Biz de bugün siz değerli müşterilerimize tanıtımını yapıyoruz. Umarım beğenmişsiniz. Bu gördüğünüz 3+1 eşyalı dublex dairemizin fiyatı 650.000 TL arkadaşlar. 650.000 TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Miraç Emlak her türlü fırsatları evinize kadar getirecek. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esenlikler dilerim.